Annem gelmeyecek mi Betül abla?
Gelmez olur mu bir tanem? Gelecek. Aradı, biraz geç kalacakmış. Zeytin beni hiç merak etmesin, mışıl mışıl uyusun dedi. Ha bir de bu gecelik iyi geceler öpücüğünü sen ver benim yerime dedi.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen.
Neredesin Vedia abla ya?
Bahtiyar! Aç şu kapıyı konuşalım lütfen. Beni buraya hapsetmekle elinize ne geçecek? Bak Yaman için de herkes için de daha kötü olacak. Bahtiyar! Lütfen Feraye'nin delice bir şey yapmasına izin verme. Bahtiyar! Lütfen bırak gideyim, aç şu kapıyı. Bahtiyar! Ah Feraye, ah!
İnsan birkaç tane daha kendi fotoğrafını koyar ya.
Pınar, al kızım şunları elimden. Elimdekileri.
Geldim.
Nasıl oldu ayağın?
Hem İyi ya, bir şey yok, öyle ezilmiş. Ben de krem sürdüm. Yarın sabaha geçer. Sen nereden geliyorsun böyle? Yoruldun değil mi? Dur ben hazırlayayım.
Ha, tamam tamam, otur sen o ayakla. Ben hallederim, otur.
Anne.
Hı.
Ben ne zaman abimle tanışacağım?
<clears throat> Zamanı gelince. Hadi gel iki lokma bir şey ye.
Otur peynir ekmeğe talim et diyorsun yani.
O ne biçim laf kızım? Bunu da bulamayanlar var. Allah kimseyi düşürmesin.
Doğru, düşürmesin ama insan bazen kendi tercihlerini yaşıyor. Neden Adnan gibi zengin bir beyefendi varken babam gibi bir aile seçtin? Bana hiç anlatmadın bunu.
Düşmek derken bunu mu anladın kızım? Ha? İnsan elden ayaktan düşer, ahlaksızlığa düşer, kötü yola düşer. Sen hiç annenin namussuzluğunu gördün mü?
Anne tamam. Ben öyle bir şey demek istemedim zaten. Özür dilerim. Sancakzade Holding'in icralarla başı dertte.
Diye bir şeyler.
Gözaltından kurtulup aklanmana, bu konaktaki yeni hayatımıza, doğacak bebeğimize, evliliğimize. Ayten! Hadi yemekleri getir artık, çabuk ol. Ah, cici kayınvalidem. Biliyorum gözünüz soframda kaldı ama siz artık başka bir yerde yersiniz. Bu bize özel bir kutlama. Kusura bakmayın anneciğim.
Ellerine sağlık hayatım.
Vallahi yemekler Ayten'den.
Afiyet olsun.
Güller, mumlar benden.
Düşünceli karım benim.
Of, Ayten döktürmüş. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun, oturun. Derdim ama bu bize özel bir kutlama. Kusura bakmayın. Siz artık dışarıda bir yerde yiyiverin. Eltim bu arada başın sağ olsun. Kuzenini kaybetmişsin. Çok da gençmiş, yazık. Bak bu yemek falan hazırlığı önceden yapıldı yani. Ben, benim çok geç haberim oldu. Kusura bakma o yüzden.
Sana da iyi akşamlar Ferit.
Ah, içim bayıldı ya. Bu konakta niye herkes böyle ya? Ölü toprağa serpilmiş gibi. Neyse, moralimizi bozmuyoruz. Bunlara rağmen mutlu olacağız işte.
Kalp Yarası A T V'de.